Ah ah! Ulan Lütfiye! Kardeşim misin, hasmı mısın?
Değişiyor Mükremin abi, bazen biriyim bazen diğeriyim.
Ne?
Mükremin abi, sana bin defa dedim ki cevabını anlamayacağın soruları sorma bana.
Peki ben bir sorunun cevabını anlamayacağımı nereden bileceğim?
Bir şey daha var. Benim elimde oksijenli pamuk varken benim cevaplayamayacağım soruları da sormayacaksın.
Niye?
Şu sebeple.
Ah! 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 Lütfiye! Öldün sen, öldün!
Tamam, canın mı yandı?
Ne yanması lan? Tutuştu.
E, ne yapayım Mükremin abi, tıp acıtan bir ilimdir, yapacak bir şey yok. Hangi manyağın başına böyle bir şey gelse o manyağın genç ve güzel kız kardeşi kendisine aynı şeyi yapar.
Lütfiye, ben şimdi senin kötü bir şey söylediğini anlamadım mı zannediyorsun he?
İşte yavrumun ilacı hazır.
Ay anne inanmıyorum. Yavrum dediğin Mükremin abim mi?
Evet kızım.
E tabi her vahşi hayvanın önce bir yavruluk dönemi oluyor.
O benim biricik yavrum. Ona ilaç yaptım, bacağı hemen iyileşecek.
Ne ilacı öyle o?
Bu her yaraya deva. Ekmek, yufka, çiğ kıymadan yapılıyor. E biraz da kuru soğan var tabii.
Anne abimin bacağı için kol böreği mi yaptın?
Ne böreği be, ne böreği? Abuk subuk konuşma. O şey o. Anne nedir o?
Bunu bacağına saracağız oğlum.
Sonra bacağından birlikte fırına vereceğiz.
Saçmalama Lütfiye.
Saçmalama konusunda seni yalnız bırakmak istemedim anne. Kız böyle karı koca ilaçlarıyla tedavi olur mu bu pis bacak?
Bunlar tabii şeyler kızım. Eczanede satılan ilaçlar neden yapılıyor sanıyorsun?
Ah anne, hiçbir eczanede mesela ülser için fırında makarna satılmaz. Artık aktarlara bile yasak geldi, bilmiyor musun? Mesela sen şimdi gidip bir aktara, affedersiniz bu nohut mudur acaba diye sorduğunda o sana hayır hanımefendi ben hiç Malatya'da bulunmadım diyor.
Ne diyor?
Yani artık aktarların müşteriye cevap vermesi yasaklandı. Yani neyin neye iyi geldiğini söylemeleri yasak.
Allah Allah. Olur mu ya öyle yan birik dalga? Misal şimdi ben bir aktara gittim, bir şey aldım, aldım yedim. Meğersem de o yenmezmiş. Ben de akabinde zehirlendim. Ne olacak şimdi?
Vallahi bir iki kutlama yapıp meseleyi unutacağız.
Ne yapacaksınız?
Şaka yaptım kız. Bak sen bile bunun mantıksız bir şey olduğunu anladın, gördün mü? Mükremin abi, senden bir gün ikimiz bir aktara gidelim, ne istersen ye. Ben ısmarlıyorum.
Ne dedi bu? Kötü bir şey söyledi bu.
Mükremin saralım şunu evladım bacağına.
E tamam hadi sar gel hadi.
Çekil oradan. Çekil Lütfiye, çekil.
Kalk kalk.
Ay anne saçmalamayın Allah'ınızın aşkına. Ya doktora gitmek varken böyle çiğ börek tedavisi yapılır mı? Şimdi biz bunu bir doktora soracak olsak, doktor Farz-ı muhal gayri ciddi bir adamsa vallahi olmadık bir yeriyle güler bize.
Yok kızım yok, doktora gidemeyiz. Doktora gidersek bizim kol böreği karakol böreği olacak, olmayacak.
Ne olacak?
Ya gidersek hadise karakola aksedecek. Biz bu işi kendimiz halledeceğiz. O eyvah Necdet hadisine self servis yapacağım.
Ne yapıyor ailemizin gangsteri? Niye tedavi ediyorsunuz o hayvanı?
Ay öyle deme baba, tedavi etmek lazım. Bu cinsler yaralandı mıydı çok tehlikeli oluyor.
Baba, yani bizi haşerat mahlukat sınıfına sokmak oluyor mu?
Konuşma ulan hayvan herif! Bundan sonra konuşmayacaksın benimle!
Tamam da baba yani e, para lazım olunca kime başvuracağız?
E bana başvuracaksın, ben de sana bir sürü kötü bir şey söyleyeceğim.
Ulan Lütfiye!
Hala horozlanıyor. Öldüreceğim ulan seni!
Dur bey dur, yapma, görmüyor musun oğlan yaralı. Vay başımıza gelenler. Oğlumun bacağını bıçakladılar. O demir parçası kemiğe kadar delmiş girmiş. Kan revan ayakkabılarına dolmuş.
Merak etme anne, kanımız ayakkabıda kalmayacak.
Allah'ın belası!
Yeter, hadi sus artık, yeter hadi.
Benim çocuğum nasıl böyle oldu?
Vallahi ben de hayret ediyorum babacığım. Yani aynı menbaadan hem şahane Lütfiye hem de bu hayret.
Ama seni adam edeceğim. Adam edeceğim, göreceksin.
Ne yapacak yani? Ardiye'de mi çalıştıracak? <laughs>
Alo? Ha, Zulüm Ardiye mi? Ha, Numan Bey'le görüşmek istiyorum. Ha, sen misin Numan? Merhaba, ben Burhan, Burhan Çıtır. Senden bir ricam var. Ee, hani benim bir oğlan var ya, Mükremin. Hah, o manyak. Ee, tamam, onu sana gönderiyorum. Senin yanında çalışacak. Efendim?
Ne diyor bu ya?
E, tam sana göre bir iş işte. En azından istikbali var. Eğer biraz sebat edersen orada kereste bile olabilirsin.
Lütfiye kesene!
Susun ulan susun! Evet, seni dinliyorum Numan. Yok canım, bizim para filan istediğimiz yok. İslah olsun diye gönderiyoruz. Tamam, odun kırsın tabii.
Aslan babam benim. Bak babam sana Yunus Emre taktiği yapıyor. Odun kırıp nefsini tımar edeceksin.
Tamam Numan, sağ ol. Görüşürüz canım.
Ya, ya baba ne odun kırması ya? Böyle bir meşgale benim tabiatıma ters gelir. Yani bu Ferdi Tayfur'un haber program yapması gibi bir şey.
Konuşma lan, alacağım şimdi ayağımın altına. En yakın zamanda ardiyedeki işine başlayacaksın. Anlaşıldı mı?
Ya anne bir şey söylesene. Yaralıyım, bacağımda börek var, şu bu.
Burhan Bey nasıl çalışsın çocuk? Bacağında börek var.
Konuşma hanım. Ya adam olacak ya da hayatının sonuna kadar odun kıracak. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı baba. Mükremin abi sana balta çok yakışacak biliyor musun? Baba istersen bir de abime kazma alalım. Öğlenleri çukur kazsın.
Niye çukur kazıyorum?
Tekrar doldurmak için. Yani hepsi iyi gelir.
Anne, ben nasıl olsa müebbet yedim. Gider ayak şu Lütfiye'yi güzelce bir taktaklayayım. Nefse iyi gelir. Gel lan buraya.
Hele bir dene, hele bir dene de gör bakalım. Hayvan herif. Çek şöyle.
Merhaba Burhan amca. Veya güle güle. Nasılsın Mükremin? Bıçak olayı dediler, doğru mu?
Doğru Asuman. Artık aşkımızın bir bıçak yarası var.
Peki olay nasıl oldu? Niye hep böyle olaylar oluyor? Yani Mükremin, olay nedir?
Hah, işte buyurun. Olayların içinden Asuman. Ah Asucuğum, niye şaşırıyorsun ki? Biz bir akşam baktık kapı çaldı, Mükremin abim geldi. Bacağına da bir bıçak saplanmış. Biz hiç şaşırmadık.
Şaşırmadınız mı?
E tabii niye şaşıralım? Eğer Mükremin abim gözünde gözlük, kucağında da kalıncana bir kitapla içeri girseydi işte o zaman şoke olurduk.
Allah Allah. Peki doktor ne dedi?
Hiç. Doktor annemin böreğini tavsiye etti.
Börek mi?
Yok be kızım be, ne böreği? Ne dinliyorsun sen bunu? Doktora gitmedik. Hadise polisi olmasın, içimdeki intikam yangınına itfaiye bulaşmasın diye. Bu işi kendimiz halledeceğiz. Sen de bu işten kimseye bahsetmeyeceksin, tamam mı? Alo? Terbişan orada mı? Ben Mükremin. Tamam, söyleyin ona bıraksın okey telefona gelsin acil. Hadi. Alo Cemil. Ee, yarın ne yapıyorsun, boş musun? Lan oğlum bırak şimdi karı kız durumlarını. O oğlandan bilahare kan alırız, daha acil bir durum var. Hadise şu, e, bir arkadaşın bıçağı bende kalmış. Gidip onu iade edeceğiz. Çaktın mı köfteyi? He? Tamam, hadi görüşürüz.
Aman Mükremin abi, manyaklaşmasana. Gangster misin sen? İki gün sonra bir geleceksin eve, vücudunun çeşitli yerlerine bıçaklar saplanmış. Ondan sonra da sana akupunktur Mükremin diyecekler.
Sonunu anlamadım ama Lütfiye doğru söylüyor oğlum. Sataşma bu adamlara.
Evet Mükremin, annem de doğru söylüyor. Lütfen artık bu olaylara karışma.
Tamam be, durun be. Bir şey yapmayacağız ki. Adamın bıçağını iade edeceğiz. Tabii bıçağı düşürüp kaybetmesin için bir yerine saplayacağız. Açın kapıyı polis!
Evdeler memur evladım, evdeler.
Polis! Açın kapıyı!
Ne oluyor?
Hiç anne duymuyor musun? Birisi polise açın kapıyı diyor.
Yani sen şimdi buna kaza diyorsun öyle mi?
Evet. Tamamen bir kaza neticesi.
Peki bu kazanın siyasi boyutu var mı?
Nesi var mı diyor?
Kazanın siyasi boyutu nasıl olsun? Yani insan karşıdan karşıya geçerken önce sola baktı diye kaza geçirmez ki memur bey.
Bana Jeff de.
Ne diyeyim?
Cafer yani.
Gecenin bir vakti bacağında bıçakla gördü Mükremin'i. Ne biçim kazaysa bu.
Allah bin türlü belalarını versin.
Kimin?
Oğlumu bıçaklayanların sürüm sürüm sürünsünler inşallah.
Şu an... Anne! Sen git mutfakta ateş yak, bir şeyler yap hadi.
Kazayla insana bıçak saplanır mı ayol?
E, oluyor böyle vakalar bir İrmik teyze. Bak mesela senin de her an başına böyle bir şey gelebilir. Değil mi Mükremin abi?
Tabii canım. Kaza bu. Evdeyseniz geliyorum demez ki.
Hey ahbap. Şu olayı anlatsan iyi edersin ha. Nasıl oldu bu iş, anlat bakalım.
Şöyle oldu. Ee, şimdi biz bir grup arkadaş bir İran karpuzunun başında toplaşmıştık. Ee, neyse bıçakla yardık karpuzu. Sonra karpuzun göbeğini kim yiyecek muhabbetine bir bıçak kapışması çıktı ortaya. Derken bıçak havada iki takla attı. Aynen bacağıma saplandı. Nasıl?
Vallahi çok güzel şey yaptın Mükremin abi. Tam bir kan kırmızı karpuz hikayesi.
Sizce bu evde birileri benden bir şey saklıyor olabilir mi ha?
Efendim?
Ha, güzel. Demek sizin rolünüzde saf, hiçbir şeyden haberi olmayan cefakar anne. Öyle mi? Bana bak. Benim asabım senin sandığından daha çabuk bozulur. Onun için seni yaralayan adam eyalet sınırlarını terk etmeden olayı anlatsan iyi edersin.
Yüksek volüm iyi bir şey değildir.
Lütfiye ne diyor bu eyalet olayı falan?
Şey, affedersiniz, acaba siz San Francisco emniyetinden misiniz?
Hayır. Ama Amerika'da eğitim gördüm. O zamanlar gençtim. Gençken zenciydim. Bu yüzden Amerika'da çok acılar çektim. Şimdi olayı anlatıyor musunuz, anlatmıyor musunuz?
Allah onların bin türlü belalarını versin.
Kimin?
E, karpuzu alanların. Değil mi anne?
Karpuzu alanların mı?
E, tabii, karpuzu almasalardı böyle bir şey olmayacaktı değil mi? Ne yapıyor bu?
Kapıyı aç.
Ne? Duvar mı çöktü? Ne için hiç demir koymadınız? Ben mi söyledim? Öyle mi? O zaman Necmiye söyle tekrar örsün duvarı. Ha? O zaman çıkart adamı duvarın içinden.
Kıpırdama polis! Ellerini kaldır ve telefonu kapat yoksa beynini dağıtırım.
Bu şekilde telefonu kapatamam.
Memur bey, bu bizim aile dostumuz Fadıl Bey.
Yalan! Ne dostu? Bu ailemize Lütfiye çatlağından sızmış bir akıntı.
Ne oluyor burada? Hem sen benim kim olduğumu bilmiyorsun herhalde.
Kimsin ulan sen?
Bana ulan dediğin sırada tayinin çıktı biliyor musun?
Yok ya!
Evet, seni yolu olmayan bir köye trafik polisi yapacağım. Terbiyesiz adam.
Tehdit ha? Siz ikiniz yürüyün birlikte merkeze gidiyoruz. Yürü!
Ya bunu götür, ben ne yaptım? Benim ne suçum var ya?
Yürü dedim sana, yürü!
Şey memur bey, Cef Bey, yani Cafer Efendi sinirlenmeyin.
Yine gidiyor evladım. Allah belalarını versin.
Kimin?
Anne sussana sen.
Anne sus sana sen!